Önce bin odalı Cumhurbaşkanlığı Sarayı, sonra iki yüz elli odalı rezidans inşaatı ve yüz seksen beş milyon dolarlık uçak. Şimdi de yeni makam arabası. Cumhurbaşkanlığı harcamaları son günlerin en çok tartışılan başlığı. Özellikle de bir milyar üç yüz yetmiş milyon T L'lik maliyetiyle yeni saray. Yeni bina ile birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın makam aracı da değişti. Erdoğan o yeni aracıyla ilk kez cuma namazı çıkışında görüntülendi. Araba eskisiyle aynı marka. Özel yapım iki bin on beş model. altı bin motor gücünde ve on iki silindir. Çıplak fiyatı bir milyon lira, saldırılara dayanıklı özel zırhıyla maliyeti bir buçuk milyon lirayı buluyor. Sadece makam aracı değişmedi Cumhurbaşkanı'nın, konvoyundaki ambulansı da yenilendi. Kimyasal ve biyolojik saldırılara karşı tam donanımlı ambulans yenisiyle değiştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir milyar üç yüz yetmiş milyona yapılan saray, plan aşamasında olan ve tahmini üç yüz milyona mal olması beklenen iki yüz elli odalı rezidans, üç yüz kırk milyon liraya alınan uçak ve yenilenen makam arabası. İşte tüm bunlara ödenen paralar alt alta toplandığında Erdoğan için devletin kasasından harcanan para iki milyar lira.